Peki bu yanmaz LiPo4 batarya olayı nasıl bunu kullanacaksınız? Teknenize, aracınıza, yatınıza, karavanınıza koydunuz. Sonuçta siz bunları izleme ve imkanınız oluyor bir şekilde. Olası bir alev alma durumunda siz zaten o yüksek ısıdan dolayı yani ister istemez bir hissiyat oluşuyor. Yangın söndürme cihazlı sistemimiz var. O bambaşka bir sistem. Onu üzerine çalışıyoruz. Isıyı gördüğü an sistem çalışıyor. Bu bendeki sistem çıplak sistem. Şu an hakim olduğumuz sistem. Ve siz yangın söndürme tüpüyle soğutma çalışması yapıp sistemi söküp dışarıya aktarabileceksiniz yani. Yani ne oluyor? Sizin karavanınızı, aracınızı ve teknenizi koruma altına almış oluyorsunuz. Sistem bu şekilde çalışmaktadır. Yakın zamanda hani yüksek ısıya maruz kalan deneme videolarımız var. Onları da sunacağız. Ama şimdi öncelikle biz ürünü tanıtıyoruz ve satışlara geçtik. Kaydının devamı gelsin.